Olamaz ya, olamaz. Okula geç kaldım. Heh, herkes sıraya oturmuş. Sıla, ee, hoca yok yazdı mı beni?
Hayır hayır yazmadı. Daha yeni başlayacağız şimdi derse.
Zaten şu hocanın kel kafasına baksana. Bir tane tükürdü mü beni yok yazmak neymiş görür değil mi?
Görür görür.
Neresi benim sıram ya? Herkes kapmış. Ben en arkaya oturacaktım.
Ya mal mısın? Şuraya otur işte.
Ya of. Ya of ya. Bu benim defterim değil. Kimin bu?
Ya hayır, o bizim karnelerimiz, üstünde senin ismin yazmıyor mu?
Ne karne mi? Ama ben karne alacak kadar soru çözmedim ki. Olamaz ya, tahtaya da soru yazmış hoca, görüyor musun?
Ya salak mısın nesin ya? Karne almak için soru çözmeye gerek yok ki.
Ya. <laughs> Niye vurdun bana? Bak bir daha vurursan.
Ya tamam tamam, sakin sakin.
Hı, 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 hı. Al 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 al.
Ya, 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 ya.
Aa, Baldi hocam, Baldi hocam bana vuruyor bu kadın.
Ulan bak.
Bu kız bana vuruyor. <laughs> Baldi hocam kızsanıza şuna. Baldi hocam kızın lütfen.
Ya kız kızmaz bana.
Eda Su, Eda Su sus bakayım. Bir daha o yeni çocuğa vurursan ben de seni döverim, anladın mı Eda Su?
Ya anladım hocam, tamam özür dilerim. Bir de öyle bir şey yapmayacağım kesinlikle.
<laughs> Bak gördün mü? Baldi hoca da benden yana, görüyor musun Eda'sı?
Tamam gördüm gördüm. Hadi sus da yerine otur artık ya, sus.
Aa, bu sınıfın bu sınıfın kaynaştırma öğrencisi mi?
Sarı kafa.
Baksana şunun gözlerine.
<laughs> Ya şey öyle demesek ayıp.
Ne? Aa bak burada Kur'an-ı Kerim okuyor. Görüyor musun sayfaları falan?
<laughs> Gö- görüyorum görüyorum. Ya saygısızlık yapıyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Okusana bebek polis hadi. Ya Eda Su niye gülüyorsun? Kur'an-ı Kerim'e gülünmez, bilmiyor musun sen bunu?
<laughs> Ya biliyorum, bebek polisi güldüm sadece. Gözleri biraz komik duruyor da.
Ya bebek polis hafız olacak. Ben onu çocukluktan beri tanıyorum ya. Be, biz iki yaşındayken daha hafızlık eğitimi almaya başlamıştı o ilk.
Bilmiyorum da çalışırsan olur bence. Sen ezik olduğun için matematik yapamıyorsun zaten.
Aa, <laughs> bakın Baldi hocam gene vurdu. Buna çok zor soru sorun, kötü not alsın.
Eda Su, niye vurdun kardeşine, niye vurdun?
Ya hocam hak ediyor bu da. Ya bakın sarı kafa mal ya mal al al.
<laughs>
Eda Su, demek öyle. O zaman sana şu tahtadaki soruyu soruyorum. Gel çöz bakalım.
Tamam çözeyim bakalım hocam.
Al şu kalemi de. Şu kalemle yazarsın.
Ver.
Ama bak mürekkebini bitirme, onu yeni aldım ben, tahta kalemini.
Ya tamam ya.
Tamam şimdi göreceğiz seni Eda'sı. <laughs> Arkadaşlar bakın bakın, Eda'sı şimdi salak gibi soru çözecek. <laughs>
Gayet de çözerim ben. Ne yazıyormuş bakalım. beş artı üç. Aa, gayet kolay bir soru ya.
Ze Zeynep sen şimdi Eda Su'yu sevmiyordun zaten değil mi?
beş ile üç topladığımız zaman.
Şimdi o soruyu çözemeyince beraber dalga geçelim Eda Su'yla, tamam mı Zeynep?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun ve videoya devam edelim.
Ya sus ya, ne beni kötülüyorsun manyak.
Ha, ya Eda Su'yu sevmiyormuş Zeynep, ne yapalım yani, sen sorunu çöz orada, Allah Allah.
Ben de seni sevmiyorum, onu ne yapacağız? Sarı kafa.
Ya Ee, beni Zeynep seviyor ama değil mi Zeynep? Evet, ben seni seviyorum sarı kafa. Ya benim adım sarı kafa değil. Eda Su yüzünden herkes bana sarı kafa diyor ya. <laughs>
<laughs> Ağla ezik. Bak şuradaki keçi koyun bile seni sevmiyordur.
Hayır, bu koyun beni seviyor. Kuzu bu ayrıca, bak gri hem de.
Ay git uza. Neyse ben sorumu çözeceğim. Dur ya.
Soruyu çöz. He, fakir çocuk.
beş artı üç.
Fakir çocuk bak bana. E, şimdi Eda Su soruyu çözerse sen bana bir lira ver. Çözemezse ben sana bir lira vereyim, tamam? Bence çözemeyecek çünkü.
Ya gerizekalı mısın? Sus da şu soruyu çözeyim artık ya. Öldüreceğim seni bak, öldüreceğim.
Eda Su yeter artık, sus da şu soruyu çöz Eda Su, yeter be.
Tamam hocam. Hocam benim matematiğim iyi zaten. beş artı üç eşittir sekiz.
Şöyle defterini alalım şöyle hemen. Notunu düşürelim. Heh, tamamdır. Şu notları değiştirdik mi?
Ya hayır cevabım doğru benim.
Hop şöyle tamamdır. Karneleri değiştirdim.
Eda Su tahtaya cevabı yazmadın, söyle bakayım cevap kaçmış?
Ya öyle bir şey yok. Hocam yazamıyorum ki şu an.
Cevap kaç? Söyle artık Eda Su.
sekiz, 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 sekiz.
sekiz mi? Hocam kesin kopya çekti. O kadar arkaya gitti. Arkadaşlarımızın yanına gitti. Kesin oradan kopya çekti. Bence kopya çekti. Bence sıfır verin.
Hocam, hocam, hocam hayır çekmedim. Siz beni biliyorsunuz. Ben matematik iyi bir öğrenciyim. Bu sarı kafa gibi mal değilim.
Ya ben mal değilim. Ben hayatımda ilk defa matematik dersine giriyorum ya. Daha dün doğdum zaten. Ne anlatıyorsun sen bana Eda Su?
Ya öf, ezik misin nesin, sus artık ya.
Ya hocam, Baldi hocam bence kopya çekti, o yüzden sıfır verin.
Eda Su o zaman sana sıfır veriyorum yavrum.
Hocam hayır kopya çekmedim. Siz de gördünüz.
Oley be, oley be.
Neden bu çocuğu dinliyorsunuz?
Hocam, hocam peki bana kaç veriyorsunuz? Ben kopyacıyı yakaladığım için bana da beş mi veriyorsunuz yoksa?
Ee, beş değil ama sana da dört veriyorum. Aferin, geçtin sınavdan.
Oley be, oley be.
Ya ulan seni pataklamazsam şimdi.
Aa, aa, ya, ya <laughs> vurma, vurma.
Al, al, al. Köşeye sıkıştın ezik.
Ya git başımdan. Tamam hadi karnelerimizi babamıza götürelim hadi. Artık.
Ay, ezik mal, ezik mal, ezik mal.
Ha, karnemde dört var, sende sıfır var. Ye ya ye ya. Gel bakalım.
Hadi.
Ya şimdi Kemal babam sana kızıp bana aferin diyecek değil mi Eda Su?
Hayır, öyle bir şey olmayacak.
Sen zaten ev...
Kemal baba beni daha çok seviyor.
Sen zaten evlatlık çocuksun.
Aynen.
Evet bak evlatlıksın bak. Benim kolumdaki dövmeye bak. Sende aynı dövmeden var mı? Bak babamda da var ama sende yok. Sen o yüzden evlatlıksın.
Ne yapayım, senin gibi ezik dövmesi mi yaptırsaydım? Ezik kafa.
Babamın dövmesine ezik dedi, göreceksin sen.
<laughs>
<laughs> Baba, baba, benim dövmemle dalga geçti bu Eda Su.
Ne? Eda Su dalga mı geçtin oğlumla? Niye dalga geçiyorsun kızım, o senin kardeşin değil mi?
Ya baba baba, o bana okulda neler yaptı? Kopya, kopya çekmememe rağmen bana Kopya çekti diye iftira attı. O yüzden sınavdan düşük aldım ya. O dayağı hak etti.
Aa, aa. Ya baba, ya sen Baldi Hoca'yı biliyorsun, o çok merhametli ve adaletli bir öğretmendir. Eğer kopya çekmeseydi kopyacı muamelesi görmezdi değil mi? Bak benim notumda dört var, Eda Su'da sıfır var bak baba.
Ya baba hayır ya hayır.
Eda Su, sen ne cüretle bu eve sıfır karnesi getirirsin ha? Sıfır nasıl alırsın? Ben seni eğitmedim mi? En özel dershanelere yollamadım mı lise ikiden beri?
Ya hayır baba ben zaten yüksek aldım. Ya bu sarı kafa yüzünden böyle oldu. Gerçekten ben yüksek aldım.
Hayır Eda Su, sen yüksek alsaydın karnen böyle olurdu bak. dört.
Benim karnem zaten bu.
Hayır değil, yalan söylüyor baba. Hem yalan söylüyor hem okulda beni dövüyor. Aşağılıyor benim dövmemi falan ya.
Eda Su çok yanlış kızım.
Hayır öyle bir şey yok.
Kardeşinle niye düzgün anlaşmıyorsun sen ha?
Baba ama o da bana neler neler yaptı. Bana kopya çizdi. Bak karne benim yüksek olan da benim ismim yazıyor hatta.
Anne bak senin de okuma yazman var bak. Bana dört vermiş hoca, ona da sıfır verdi, görüyor musun anne?
Ya hayır ya hayır.
Aa, Eda Su senden böyle bir şey beklemezdim açıkçası ya. Hem senin yeni doğan sarı kafalı kardeşin senden iyi not almış. Evet.
Ya hayır.
Ee, babacım bana para ver. Ben gidip e, karnemin hediyesini alayım. Eda Su'ya da sıfır lira ver. O da e, boş hava dondurması alsın, olur mu?
Yani evet, çok iyi bir fikir ya. E, şuradaki sandıkta para olacaktı. Gidin alın bakalım kendinize ne alacaksınız.
Ya Eda Su, ben yine de seninle paramı paylaşacağım.
İyi.
Nerede paralarımız?
Bilmem ki.
Para koymadım babam hiçbir yere. Allah'ım ya Rabbim ya. Çaldın mı yoksa Eda Su?
Ya hayır ne çalması ya, git başımdan.
Of ya of. Neyse burada para varmış. Bu paralar yeter herhalde ikimize. yedi tane elmas. Al üç tanesi.
Ya gayet yeter ya.
üç tanesi senin kardeş payı yaptım, tamam mı?
Tamam tamam hadi.
O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olup like atmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.